Herkese merhaba. Bugün size hem brownie tadı arayanlar hem de cheesecake'i sevenleri mutlu edecek bir tarifim var. Bol kakaolu, çok zengin bir lezzeti olan brownie, bir de hafif bir lezzeti olan çok güzel bir cheesecake. Tüm kuru malzemelerimizi bir kabımızın içine eleyerek başlayalım. Brownie kekimiz için yumurtalarımızı çırpmaya başlayalım. Köpük köpük olan yumurtalarımızın içine iki üç kaşık elediğimiz malzemelerden ekleyip karıştırmaya devam edelim. Eriyen tereyağı ve çikolatayı ilave edip karıştırmaya devam edelim. Hazırladığımız brownie keki kalıbımıza dökerek eşit bir şekilde yayalım. Cheesecake karışımımız için bütün malzemeleri derin bir kaba alıp iyice çırpalım. Brownie kekimizin üzerine cheesecake sos karışımımızı güzelce yayalım. Çilek püremizi üzerine gezdirerek şekil verdikten sonra kekimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz fırında yaklaşık otuz beş dakika pişirdikten sonra kekimiz hazır. Fırından çıkardığımız brownie cheesecake oda ısısına geldikten sonra üzerini folyo ile kapatarak mümkünse bir gece buzdolabında bekletin. Dinlenen brownie cheesecake servise hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.